Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi için hazırlamış olduğum yeni video tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu altmış dördüncü bölümle ilgili sizlere detaylı bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Yani kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Ama arkadaşlar değerlendirmeye geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda sizlerden bir ricam olacak. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Lütfen abonelik butonuna tıklayarak abone olun. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bildirim butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildirim butonumuzu açıyoruz. Ayrıca arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. O adreslerden bizleri takip edebilir, ulaşabilir. Yani iletişime geçebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimize ait linklere tıklayıp abone olmak, takip etmek, bizlere erişim sağlamak. Bu arada arkadaşlar anket sorusu gelecek videonun başında. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü üç haftadır dizi ekranlardan uzak. Sizce önümüzdeki hafta Bir Umut altmış dördüncü bölüm yayınlanacak diyenler beğensin, yayınlanamaz diyenler yorumlasın, farklı görüşe sahibim diyenler yazsın. Kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Sizce altmış dördüncü bölüm önümüzdeki hafta yayınlanır mı? Yayınlanacak diyenler beğensin, yayınlanmayacak diyenler yorumlasın, farklı görüşü olanlar yine yazabilir. Arkadaşlar gerekli bilgilendirmeye geçmeden önce şöyle bir dizi özetleyecek olursak aslında bu soruların cevabını hemen hemen dizinin özetinde bulabileceğiz. Nasıl mı? Aslında altmış dördüncü bölüm yayına verilmiş olsaydı gerçekten hem güzel bir bölüm hem de finali oynaması gereken bir bölüm. Çünkü dizi gerçekten başta yani başrol oyuncusu Züleyha'nın hayatına kastetmeye çalışıyor ve tabii ki hayatına kasteden e, başrol oyuncusu Züleyha'yı diziden çıkarttığı zaman dizinin artık altmış altı altmış yedinci bölümün oynamaması lazım. Çünkü dizi şu an izleyiciler tarafından izleniliyorsa elbette ki Züleyha ve Yılmaz başrol oyuncularının kavuşup kavuşmaması üzerine insanların merak konusu olan bu olaydan dolayı dizi izleniyor. Ve şu an neredeyse dizi kavuşmadan final sahnesini oynamak zorunda kalacaktı. Tabii ki bu koronavirüs olayları olmamış olsaydı aslında dizi yine tatile gidecekti. Yani şu an bir nevi bu zoraki sosyal mesafenin korunması, yani koronavirüsünün bulaşma riskini azaltmak adına dizi yayına verilmemesi bir nevi yönetmenin kurtarıcı aracı oldu. Yani daha önce iki bin yirmi yılında hatırlayacaksanız arkadaşlar, yine dizi dört hafta boyunca ekranlardan uzak kaldı. Neden mi? Çünkü yine dizi saçmalamıştı, çıkmaza girmişti, finali oynamak zorundaydı ve finali oynamamak için bir nevi ekranlardan uzak durdu ve birazcık izleyicilerin hafızasında bazı şeyleri silmeye çalıştı ve kaldığı yerden devam etti. Ve aslında bu dönemde aynısını yaşıyoruz. Dizi her ne kadar virüs bulaştırma riskinden dolayı diğer diziler gibi yayın hayatına ara verdiyse aslında yönetmen için bulunmaz bir Hint kumaşı şu anki sezon. Çünkü Züleyha'yı öldürmeye kalkışan bir yönetmen var. Yani sırf reytingleri arttırmak için, izleyicinin merakını arttırmak için Züleyha'yı tam da öldüreceği bir anda öldürmekten vazgeçen bir yönetmen göreceğiz. Çünkü arkadaşlar dizi kolay kolay finali oynamaz. Bundan hepimiz eminiz. Yani dizi uzatıldıkça uzatılmak isteniyor. Sebep ne? Çünkü reytingleri yüksek, para getirisi yüksek, reklam alan bir diziden bahsediyoruz. Ve böyle bir diziyi tabii ki ne yayınlayıcı televizyon ekranı, ne yönetmeni ne senaristi elinin tersiyle çöp kutusuna atmak istemez. Yani Züleyha ölmeyecek arkadaşlar. Peki Züleyha ölmeden bu kadar heyecan, bu kadar macera niçin yaratıldı? Çünkü dediğim gibi dizinin reytingleri arttırmak istiyorlar. Aynı zamanda Müjgan'ın da cezaevine göndermek zorunda kalacak Züleyha'yı öldürmediği takdirde Züleyha yaşarsa, çünkü sonuçta katilin elinde bir silah var ve o silahla kendisini zorla ağaca astırmaya çalışıyor. Yani Züleyha aslında Müjgan'dan, Behice'den şikayetçi olması lazım ve onları parmaklar arasında göndermesi lazım. Bu da aslında yavaş yavaş dizinin finalini getirmek zorunda kalacak. Bu sahne gerçekleşirse, yani Züleyha ölmediği zaman yine finali oynamak zorunda kalacak. Bunu da yapmayacak yönetmen arkadaşlar. Çünkü sonuçta Müjgan parmaklar arasında girdiği zaman, yani şu an Yılmaz'ı durdurabilen tek güç Müjgan'dır. Her ne kadar Yılmaz'ın Müjgan'a karşı bir sevgisi, aşkı olmamış olsa da Müjgan'la birliktelikleri hem çocuktan dolayı hem de Müjgan'ın kendisine yalvarmasından dolayı yani evliliğini sürdürüyor. Ve bu evliliğin sürmesi elbette Züleyha'dan uzak durmasını sağlıyor. Ve Züleyha'nın da aslında şu an Demir'le aralarında uçurumlar var. Yani Züleyha artık Yamanların hizmetkarlığını yapıyor. Niçin? Çocuklarına kavuşma umudundan dolayı. Aslında Demir'in umurunda mı? Demir sırf annesinin baskılarından dolayı dedikoduların önüne geçmek için Züleyha'yı konağa hizmetkar olarak aldı. Ama Demir'in hayatında bir başka kadın var. Metres hayatı yaşıyor ve çocuklarını metresin eline bırakmış. Yani Züleyha ile neredeyse bütün bağlarını kopartmış. Ve Yılmaz da Müjgansız kaldığı zaman, yani Müjgan'ı yönetmen eliyle parmaklar arasında gönderildiği zaman yine Yılmaz da Züleyha'nın kavuşmasını hiç kimse engelleyemez. Yani Hünkar Hanım da buna mani olamaz. Feykeli de buna mani olamaz. Ve elbette Müjgan parmaklar arasındayken bu Hünkar Hanım'ın işine gelmeyeceği gibi aynı zamanda Demir'in de işine gelmez. Çünkü ve yönetmenin de işine gelmez. Çünkü neden mi arkadaşlar? Artık Züleyha ile Yılmaz'ın kavuşması gerekiyor. Ve tabii ki kavuştuğu zaman dizi final sahnesini çekmek zorunda. Final sahnesini çekmek istemeyen yönetmen ne mi yapacak? Yani bundan başka seçenek ben görmüyorum. Elindeki seçenek şudur arkadaşlar. Tabii ki Hünkar Hanım'ın elindeki belgeler doğrultusunda, yani Züleyha'yı öldürmeden Müjgan'ı parmaklar arasında göndermek. Nasıl mı yapacak bunu? Çünkü Müjgan'ı değil pardon Behice'yi. Nasıl mı yapacak bunu? Çünkü Behice'nin kötü bir geçmişi var ve bu kötü geçmişinden dolayı Behice şu an Müjgan'ı kışkırtmaya çalışıyor Züleyha'yı öldürmesi için ve Hünkar Hanım aslında her ne kadar bunu Behice'nin eliyle yaptığını bilse de Müjgan'dan da aslında hiç haz etmiyor ama parmaklar arasında göndermeyecek. Çünkü Müjgan'ın Yılmaz'ı durdurabilen tek güç olduğunu bildiği için Yılmaz'ı durdurabilmesi için Müjgan'ı kenara iteleyecek ve Yılmaz'ın duymaması için aynı zamanda Züleyha'yı da nasihatlere boğacak. Yani bu konunun aile içinde kalmasını ama Behice'yi parmaklar arasında göndermek için elinden gelen bütün imkanları kullanacak. Elinde şu an bazı deliller var ve bu delillerle Behice'yi gönderebilir aslında ama daha fazla delil toplayacak. Yani çalışanı, onun yanında çalışan bir elemanı var. İstanbul'da Behice hakkında bütün belgeleri topluyor ve tabii ki Behice'yi parmaklar arasında gönderecek ve gönderdikten sonra artık dizi normal hayatına kavuşmuş olacak. Yani Behicesiz, yani yönetmenin Behice'yi parmaklar arasında gönderip e, Çukurova'yı, Bir Zamanlar Çukurova dizisinin bundan sonraki bölümlerini Behicesiz bir şekilde çevirebilir, yürütebilir arkadaşlar. Dizi çıkmazdan kurtulmuş olacak. Müjgan cezaevine girmeyecek. Girdiği gibi diziyi artık daha fazla uzatamaz. Züleyha zaten ölmeyecek. Öldüğü gibi yine uzatamaz. Ama Behice'nin parmaklar arasında geçireceği günler ne yönetmene ne dizideki oyunculara hiçbir zararı dokunmaz. Behice'yi bundan sonra parmaklar arasında görebileceğiz ve normal Bir Zamanlar Çukurova dizisi kaldığı yerden devam edecek. Her ne kadar Züleyha Müjgan'dan kendini korumaya çalışsa da hiçbir şey olmamış gibi normal hayatlarını sürdürürken biz izleyiciler de daha önce yaşanmış olan bu kötü gidişatı yani yönetmen birazcık hafızamızdan silmeye çalışacak ve biz her zamanki gibi Bir Zamanlar Çukurova dizisinin ne zaman Yılmaz Adnan'ın babası olduğunu öğrenecek sorusuyla, ne zaman e, itirafları duyacak sorusuyla dizi bu şekil bu şekil devam edecek arkadaşlar. Yani birinci sezonu atlattık, ikinci sezonu atlatıyoruz. Üçüncü sezona bütün soruların cevabı kaldı ve bu dizi bu meraklı kitleyle daha çok uzun bölümler oynayacaktır. Ve bu süre zarfında yani yaklaşık sekiz hafta oluyor toplamda. İlk defa bir dizi bu kadar ekranlardan kendi izleyicilerinden uzak duruyor çaresizce. Çünkü dizi kapanması, finali oynaması gerekirken finali oynattırmak istemiyorlar ve izleyici merakından dolayı dizinin bölümlerini uzattıkça uzatıyorlar ve üçüncü sezona kaldı Yılmaz'ın Adnan'ın babası olduğunu öğrenmesi. Evet arkadaşlar, şu ana kadar anlatacaklarım bunlardan ibaret. Farklı gelişmeler olursa sizler için değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun. Bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmak. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamak. Çünkü arkadaşlar bildiri butonunuzu açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun altındaki açıklamalar kısmında Facebook, Instagram, Twitter sayfaları mevcut. Oradan bizlere ulaşabilir, irtibata geçebilir, takip edebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimize linklere tıklayarak abone olmak, takip etmek, bizlere erişim sağlamak. Anket sorumu yeniliyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten altmış dördüncü bölüm önümüzdeki hafta yayınlanabilir mi diyenler beğeniyor. Yayınlanmaz diyenler yorumluyor. Farklı bir görüşe sahibim diyenler yazıyor. Kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? altmış dördüncü bölümü önümüzdeki hafta göreceğine inananlar beğensin, göremeyeceğine inananlar yorumlasın, farklı görüşe sahip olanlar yazsın. Bu arada videonun sonunda iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım logo şeklinde sizleri bekliyor. Her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Videonun sağ ve sol üst köşesinde birbirinden değerli iki adet YouTube kanalım sizleri bekliyor dostlar. Onlara da abone olmanızı tavsiye ediyorum. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gözünüz kulağınız bende olsun. Her an yeni paylaşımlar gelebilir. Bu dizi ve farklı diziler hakkında yeter ki sizler takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın dostlar.